Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Hanenize Rabbim bereket, güzellik, nasip, efendim huzur ve sevgi nasip eylesin. Sizi ve sevdiklerinizi her türlü şerden, kötülükten muhafaza buyursun. Her türlü hastalıktan, musibetten, bilinir bilinmez her türlü kötüden ve kötülüklerden Rabbim sülalenizi, ailenizi, sevdiklerinizi, çevrenizi, komşularınızı korusun inşallah. Allah keremiyle bizlere muamele eylesin, cömertliğiyle bizlere tecelli buyursun. Efendim, Esma-ül Hüsna'nın tümünün tecellilerini ruhumuzda yansıtmayı nasip eylesin. Hani 99 ismi var ya, her birinin yansıması vardır. Allah hepsini efendim fiziğimize, aklımıza, vicdanımıza, beynimize, kalbimize yerleştirsin inşallah. Efendim bugün Kur'an ve Sünnet'te sizinle beraberiz. Dilerseniz usulümüzü hiç bozmayalım efendim ve bugünkü duamızı sizinle paylaşalım. Duamızın hürmetine Rabbim kimilerinin duasını kabul eder, kimilerininkini erteler ama hiçbir dua karşılıksız kalmaz. Mutlaka tecelli ettiği bir yer vardır. Cenab-ı Allah onu yakalamayı, duayı hak etmeyi, o da çok önemli. Duayı hak etmek lazım. Yani böyle sırf dua etmiş olmak için dua edilmez. Onu hak etmiş olmak da lazım. Nasip etsin inşallah. Allah'ım, ey Rabbim, sen benim Rabbimsin. Sana iman ettim. Bu çok önemli. Hidayete ermenin, yokuşu sarmanın, yokuşu geçmenin, köprüyü geçmenin, efendim azad olmanın, vuslata ermenin birinci maddesi Allah'ı bilmektir. Allah'ın birliğine iman etmek. Hocam nasıl bir Allah kemaliyle kendisini tavsif ettiği gibi, nitelendirdiği gibi İhlas Suresinde ve diğer ayetlerde ifade edilen doğmamış, doğurmamış, baba değil, evlat değil, kimseye muhtaç değil, kimseye hesap verecek değil. Böyle bir Allah'a iman ediyoruz. İşte sen benim Rabbimsin. Sana itikad ettik, iman ettik. Senden başka hiçbir ilah yok. La ilahe illallah işte. Kelime-i tevhid var ya hani la ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah yok. Allah var sadece. Beni sen yarattın. Bakın bir teslimiyet var bu duada. İmana teslimiyet var. Allah'ın emirlerine boyun eğme var. Ve Allah'tan gelen ne varsa onu kabul ediş vardır. Beni sen yarattın. Evet.
Yaratan muktedir olduğu için yaratıyor. Yaratmaya ihtiyacı olduğu için yaratmıyor. İnsanın yaratılmaya ihtiyacı var. Allah'ın yaratmaya ihtiyacı yok ki. O sadece Halik olmanın, yaratıcı olmanın tecellisini yansıtıyor kainata, o kadar. Ben senin kulunum ya Rabbi. Hocam kul mu olacağız? Allah'a kul olmazsan şeytana kul olursun. Yanlış yere kul olursun. Nefsine kul olursun. Efendim menfaatine kul olursun. Kötüye kul olursun. Yaratan seni kulluğa kabul ederse şereftir senin için. <laughs> Yani Allah kabul etmiş de kulluğuna sen diyorsun ki ben kul değilim. Kimin kulusun o zaman? Nefsinin, kendi egonun veya etrafının veya menfaatinin kulusun o zaman. Allah'a kul olacaksın. Nedir kulluk? İbadet etmek, onu bilmek, birlemek, ondan gayrisinden uzak durmak demektir. Kulluk bu. Kölelik demek değildir ki sadece. O bir kelime, bir anlamıdır kulun kölelik. Ubudiyet, kulluk, ubudiyet, Allah'a ibadet. Nedir Allah'a ibadet etmek? Namaz kılmak mı? Yetim malı yememek, zulmetmemek, kara borsacılık yapmamak, rüşvet yememek, rüşvet almamak, zulmetmemek, efendim fakir hakkı yememek, kötülük yapmamak, karakterli durmak, Allah'a yönelmek, Allah'a secde etmek. Bütün bunlar kul hakkıdır. Kulluk budur işte. Sadece namaz kılmak değil kulluk. Gücüm yettiği kadarıyla senin ahdin ve vaat ettiğin üzere bulunuyorum. Sana verdiğim ahde, nedir? Hocam o ahit neydi? Hatırlamadık biz bu vaadi. Dünyaya geldin, Allah senin aklını son duruladı ve sana sen daha dünyaya gelmeden, bedenlenmeden önce ruhlar aleminde elestu bi rabbikum dedi, ruhlarınızı yarattı ve sizin Rabbiniz değil miyim? Bela dedik. Evet Rabbimizsin sen, kabul ettik. İşte vaat buydu, ahit buydu. Allah da buyurdu ki kim beni bilirse ben de onu bilirim. Kim beni anarsa ve tevhid ederse, beni birlerse onu cennete sokmak benim üzerime haktır dedi. Bakın yani kudretine, azametine, kibriyasına, ihtişamına bakın. Bütün bunlara rağmen kendi üzerine diyor. Ben söz verdim, bana kulluk edenin bana ibadet edeyi cennete sokmaya söz verdim diyor. Vaat ettiğin üzere bulunuyorum. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Bu aynı zamanda bir tövbe istiğfardır tabii ki. Üzerimde olan nimetlerini ve günahımı itiraf ederim. Allah'ın nimeti çok ve in ta'uddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetini sayarsanız bitiremezsiniz. Göz nimettir, kulak nimet, burun nimet, yürümek nimet, karaciğer nimet, akciğer <laughs> nimet, kanın nimet, kulağın nimet, yolda yürüyebilmen, konuşabilmen, dilin bir yemeği parçalayacak dişinin olması nimet. Nimet yani.
O nimeti Allah, o insana verdiği nimet bir fabrika gibi çalışan bu vücut bir yerde bir arıza çıktığında nasıl bütün vücut perişan oluyor? İşte Allah kudretini gösteriyor orada. Beni bağışla Allah'ım. Çünkü senden başka kimse günahları bağışlayamaz. Amenna. İslam'a göre ne hacı, ne hoca, ne müftü, ne vaiz, ne imam, ne de başka birisi, ne falanca hoca, falanca hacı, filanca kişi, hiç kimse günahları bağışlayamaz Allah hariç Celle Celaluhu. Günahları bağışlayacak tek güç, istediğinde bağışlayacak tek kudret Yüce Allah'tır. Peygamberler bile ancak istiğfarda bulunurlar ve şefaat arzusunda bulunurlar. Allah da şefaat yetkisi verir. Allah'ın müsaade ettiklerini edenler ancak çıkartabilirler cehennemden. O da tamamen tasarruf Allah'a aittir. Evet, bu duamızdı. Allah bu duamızı amin diyelim, kabul buyursun inşallah. Efendim sorular var, bize gelen sorular var. Hayli önemli sorular da var. Onların bir kısmını sizinle değerlendirmek istiyorum. Anneler çocuklarının onların mezarlarında ziyaret etmelerinden haberdar olur mu? Yani anne vefat ediyor, çocuk mezarına gidiyor, mezarı ziyaret ediyor, annesinin mezarını. Bu ziyaretten anne nasip haberdar mıdır, baba haberdar mıdır? Efendim haberdardırlar tabii ki. Allah'ın müsaade ettiği kadarınca haberdardırlar. Haberdar olmasalardı Hazreti Peygamber Uhud şehitlerini ziyaret etmezdi. Hazreti Peygamber Cennetül Baki dediğimiz Medine mezarlığındaki ölüleri ziyaret etmezdi. Var ki haberdar oluyorlar ki ziyaret etti. Hazreti Fatıma Uhud'da Hazreti Hamza'nın mezarına sık sık gider, ziyaret ederdi. Eğer bu ziyaretlerden bir nasip olmasaydı Peygamber gitmeyin derdi, yasaklardı. Ela fezuruha. Ela dikkat ediniz, zuruha, mezarları ziyaret edin diyor. Hatta başta diyor ki kuntu neheytukum an ziyareti kuburi. Ben mezarları ziyaret etmekten sakındırmıştım sizi. Dikkat edin, gidin ziyaret edin diyor. Peygamberimiz ilk dönemlerde mezar ziyaretini yasakladı. Çünkü kadınlar kendilerini tırnaklıyor, tırnaklarıyla yüzlerini parçalıyor, elbiselerini parçalıyor, toprağı eşelemeye çalışıyorlardı. Hazreti Peygamber bunun için yasakladı. Oluşturdu, yani nasıl mezar ziyaret edilir onun adabını oluşturdu, öğretti. Ondan sonra dikkat edin, gidin dedi. Yüzekkirukumul ahira, mezar ziyareti size ahireti hatırlatır, gidin dedi. Değil mi yani? Bütün kötü arzuları bitiren en büyük derslerden biridir mezarlık alemi. Gitmek ve gezmek lazım, arada bir orada okumak lazım.
Çocuklara iki isim konması uygun mudur? Bir engel yok yani. Bazen oluyor ailelerde mesela baba diyor ki Ahmet olsun, anne diyor ki Velid olsun diyor mesela. Yani baba mı anne mi veya kayınpeder bu taraftan, bu tarafın da kayınpederi <laughs> bu taraftan veya kayınvalidesi bu taraftan isim koymaya çalışıyorlar. Ya bu bir yarışma değil. Netice itibariyle iki tarafta gelin de damadın da kendi imzaları olmasını istiyorlar kayınpederler, kayınvalideler. Bu da son derece anormal bir şey değil ya, netice itibariyle olabilir bir şeydir. Bu makul görmek lazım bunu tabii ki. Makul güzel görmek lazım. Efendim bu nedenle de iki isim konabilir. Yeter ki isimler doğru olsun. Kulağına da iki isim fısıldanabilir ama bir isim vermişsiniz. Aradan 10 yıl geçmiş, bir isim daha verelim ona. Yeniden kulağına okuyayım. Daha kulağına ne okuyorsun daha? İsmini koydun en başta, kulağına okudun. Daha sonra artık kulağına bir daha ezan okumaya gerek yok. İkinci ismi koyabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok dinen diye ifade edeyim. Evet, sorularımıza devam ediyoruz. Biraz sonra sokaktan gelen soruları da alacağız inşallah. Değişik vesilelerle arkadaşlarımızın gittiği yerlerde konuşulan konuları da inşallah aktarmaya gayret edeceğiz. Hatta müzik haram mı diye bir soru gelmiş. Onu da biraz sonra zor soruların kolay cevapları kitabımda da ifade ettiğim bir konuydu. Onu da sizinle biraz sonra paylaşacağım. Bu kitaptan da biliyorsunuz elden dağıtıyoruz kardeşlerimizden ama ileride de yayınlarımızda da dağıtacağız hediye olarak inşallah. Hem o sorulara bakalım hem de buradaki soruya bakarız hem de efendim gelecek olan sorulara, sokak sorularına bakacağız inşallah. Efendim ismi kulağına okunmayan çocuk doğdu, ismi kulağına okunmadı. Onun ismi geçersiz mi sayılır? Hayır, geçersiz sayılmaz ama bir sünnet, peygamberin koymuş olduğu bir kural, Hazreti Peygamber'e emredilmiş, peygamberin de koymuş olduğu bir kural ihmal edilmiş olur.